Short video çalışmaları başlasın. Bu sefer 5 dakikada tutmaya çalışacağım. Durdurmaya. Pembe olanları yollamadım çünkü çoğunluğunu zaten bir sonraki tasarımlarda kullandım. Yolladığım e-mailde de dile getirmiştim. Yani ilham kaynaklarım genelde doğa çıkışlı, çiçekler, camiden esinlenerek yaptığım kubbeden, şerefeden esinlenerek yaptığım şeyler var, çalışmalar. Doğa çıkışlı olanlar gül, sümbül, mantar ve benzeri şeyler. Daha bir sürü yaş çoğu aklıma <laughs> gelmiyor. Şimdiden bir dakika olduğu zaman resmen uçuyor. Bu sefer kararlıyım. 5 dakikadan uzun tutmayacağım. İlkinde sanırım çok da konuştum, ondan olabilir. Konuşmaları da kısa tutayım ben. Bu nardan yola çıkarak düşündüğüm bir şeydi. Babil'in asma bahçelerinden yola çıkarak düşündüğüm bir şeydi. Cami kubbesi. Bu daha modern bir tasarım. Bilmiyorum. Evet. 2 dakikaya geliyor. Elimi çabuk tutsam iyi olacak. Bu sanırım gülden yola çıkarak düşündüğüm bir şeydi. Bu cami şerefesi biraz aynı konu, biraz da bu şey padişah başlıkları falan var. 3 dakikaya geliyor.
Bunlar hitame olarak da kullanılabilir bence. Ya da usta imzası. Armut'tan, Topaç'tan, bu şey Star Wars'daki gemilerden yola çıkarak, bu yine Babil'in asma bahçelerinden yola çıkarak, bu buna benzer. 4 dakikaya geliyor. Elimi çabuk tutsam iyi olacak. Burada bu hitame, diğeri şey usta imzası. Diğerlerindeki sıralama tamamen şey doğru. Çivi, hitame durağı, usta imzası ve hitame. 4 dakika 40 saniye. Bu da yine topaçtan yola çıkarak. Tam dediğim gibi 5 dakika.